Kalite özveri ister. Pergosan Pergola Tente Giyotin Cam Sistemleri, İzmir Alsancak'ta bulunan iş yerinde faaliyet göstermektedir. Kuruluş misyonu olarak koşulsuz müşteri memnuniyetini benimsemiştir. Kalite özveri ister anlayışıyla sizlere en iyi hizmeti sunmaktadır. Pergosan Pergola Tente Giyotin Cam Sistemleri, bu misyonla yola çıkmanın verdiği sorumlulukla çalışarak sektörün öncüsü olmayı başarmıştır. İzmir ve Ege bölgesinde aranan bir marka olma özelliğine kavuşan firmamız, İzmir ve Ege bölgesinin önde gelen işyerlerinin ve marka kuruluşlarının ihtiyacı olan ürünleri kaliteli üretim anlayışıyla ve gelişmiş ekipmanlarıyla üreterek montajını gerçekleştirmektedir. Dört mevsim hava şartlarına göre geliştirilmiş olan sistemlerimiz sizleri sıcak, soğuk, yağmur, rüzgar ve toz gibi etkenlerden korur ve sizlerin daha ferah, daha kullanışlı mekanlar elde etmenizi sağlar. Bu çerçevede firmamız pergola sistemleri, bioklimatikpergola sistemleri, giyotincam sistemleri, zipperde sistemleri, wintentsistemleri, kasetli tente sistemleri, körüklü tente sistemleri, sabit tente sistemleri, teleskopik şemsiye sistemleri, store tente sistemleri, mafsallı tente sistemleri, T-modül tente sistemleri, kış bahçeleri gibi birçok ürünün üretimini uzman ekibiyle misyonuna uygun bir şekilde gerçekleştirmektedir. Pergosan Pergola Tente Giyotincam sistemleri, ücretsiz keşif ve projelendirme servisiyle müşterilerinin ihtiyaçlarını tam olarak belirler ve müşterilerine en uygun çözümleri sunarak yardımcı olur. Sayısız kumaş ve mekanizma seçenekleriyle müşterilerine hem kaliteyi, hem estetiği, hem de ileri seviyede işgörürlülük özelliğini bir arada sunmaktadır. Kullanılan her bir malzemeyi titizlikle seçip deneyerek müşteri memnuniyetini hedefleyen firmamız, geçmişten bugüne sektörde yenilikçi ve öncü olmayı her zaman başarmıştır. Ürünlerimiz gerek kullanım rahatlığı, gerekse estetik görünüm açısından yazlıklarda, sitelerde, ticarethanelerde, teraslarda, kafelerde, restoranlarda, evlerin bahçe ve balkonlarında, havuz kenarlarında, otellerde, fabrikaların açık sahalarında tercih edilmektedir.
Bol yedek parça, anında hızlı servis ve çözüm odaklı çalışma anlayışıyla müşterilerinin güvenini kazanarak seçkin müşteri portföyünü her geçen gün arttırmakta ve farklı seçenek ve geniş ürün yelpazesiyle müşterilerine yenilikçi, kaliteli, güvenli ve ekonomik çözümler sunmaktadır. Sıcak, soğuk, yağmur, rüzgar ve tozun olduğu her yerde sizlere estetik yaşam alanları oluşturmak ve bu kapsamda tüm ihtiyaçlarınızı karşılayıp memnuniyetinizin sürekliliğini garanti etmek firmamızın temel hedefidir. Pergosan Pergola Tente Giyotincam Sistemleri. Kalite özveri ister. w w w nokta pergosan nokta com nokta t r.